Türkiye'deki yatırımlara bakıldığında Suriyeliler Almanları da geride bıraktı ve zirveye çıktı. Şirketlere bakıldığında ise yeni kurulan şirketlerin üçte biri Suriyelilere ait. Suriyeli yatırımcı özellikle gıda sektörünü tercih ediyor.
Kolay olduğu için lokantacılık yapmak istiyorum. Dün bir arkadaşımla beraber Bayrampaşa'da lokanta tuttuk. İnşallah yakın zamanda açacağız.
Suriyeli şirketler inşaat, konfeksiyon, emlak ve seyahat acenteliği gibi doksan iki farklı iş kolunda faaliyet gösteriyor.
Yaklaşık üç yıldır Türkiye'deyim. Bütün Arap ülkelerine Türk malı soda gönderiyorum. Suriye'de hayat zorlaşınca buraya geldik. Burada yatırım yapmak kolay.
Yeni evler, yeni işler, Türkiye'de sıfırdan başlayan yeni bir hayat. Peki ülkelerinde barış ve istikrar ortamı sağlandığında her şeyi geride bırakıp dönecekler mi?
Suriye'de durum kötü. İstanbul çok güzel bir şehir. Türkiye iyi bir memleket. Burada mutluyuz biz.
Burada işlerimiz iyi ama Suriye'yi de düzeltiyorlar. Kesinlikle biz dönmeyi düşünüyoruz Suriye'ye.
Türkiye Yunanistan'a işbirliği çağrısında bulundu. İflasın eşiğindeki Yunanistan iş dünyası için yatırım fırsatları sunuyor. Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, Türk firmaları Yunanistan için dinamizm olur. Hemen temasa geçtik. İki ülkede iş forumları düzenlenecek diye konuştu.
Türk iş dünyası rotasını Yunanistan'a çevirdi. Borç kriziyle boğuşan komşu iş dünyası için yeni yatırım fırsatları sunuyor. Türkiye'nin önde gelen şirketleri Yunanistanlı firmalarla ortak ticaret yapmak için bir araya gelecek. Her iki ülkede düzenlenecek iş forumuyla hem karşılıklı yeni yatırım hem de ortak olarak üçüncü ülkelerdeki fırsatlar gündeme gelecek. Komşuyla işbirliğinde turizm, tarım, inşaat ve taşımacılık alanları ön plana çıkıyor. Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, Yunanistan'ın büyümek için üretime geçmesi gerektiğine dikkat çekti. Zeybekçi, Türk firmaları Yunanistan için çok büyük dinamizm olur. Üçüncü ülkelerde de işbirliğine gidebiliriz dedi. İki komşu ülke özellikle turizm alanında bir araya gelmeli diyen Bakan Zeybekçi, Ege ekonomik anlamda da herkesin mutlu olabileceği bir mutluluk denizi olabilir dedi. Ekonomi Bakanı Zeybekçi, Türkiye ile Yunanistan arasındaki görüşmelerin Çipras'tan önce başladığını belirtti. Zeybekçi, birçok üründe dünyada birbirine benzeriz, rekabet ediyoruz. Rekabet etmeyelim, işbirliği yapalım. Standartları belirleyen ülke haline gelelim diyorduk. Çok iyi gidiyordu, sonra bu dönem yaşandı şeklinde konuştu.
Yunanistan'da bankalar üç hafta sonra yeniden açıldı. I M F ve Avrupa Merkez Bankası'na olan borcun bir kısmı ödendi. Kemer sıkma politikası kapsamında da vergi artışına gidildi.
Yunanistan, Uluslararası Para Fonu ve Avrupa Merkez Bankası'na olan borcunu ödedi. Söz konusu ödemeler, Euro grubunun Yunanistan'a gönderdiği yedi virgül on yedi milyar euroluk köprü krediyle gerçekleştirildi. Yunanistan Maliye Bakanlığı, I M F'ye gecikmeli olarak iki milyar, Avrupa Merkez Bankası'na da yaklaşık dört virgül iki milyar euroluk ödeme yapıldığını açıkladı. Öte yandan ülkede yirmi dokuz Haziran'dan bu yana kapalı olan bankalar kapılarını açtı. Ancak A T M'lerden ve banka gişelerinden yapılan çekimlerde günlük altmış euroluk limit değişmedi. Mevduat hesabından bir hafta boyunca para çekmeyenler hafta sonunda bir seferde dört yüz yirmi euro temin edebilecek. Yunanistan'da kemer sıkma politikası kapsamında vergide artışa gidildi. Özellikle gıda sektöründe yüzde on üç olan K D V oranı yüzde yirmi üçe çıkarıldı. Uzmanlarsa yeni vergi politikasının ekonomiye yarayacağına kuşkulu bakıyor. Yunanistan üçüncü kurtarma paketine göre Avrupa Birliği'nden üç yıl içinde seksen altı milyar euroluk bir finansman alacak. Bu miktarın elli üç virgül beş milyar dolarlık kredi kısmı ise üç sene içinde taksitlerle ülkeye verilecek. otuz beş milyar dolarlık hibe kısmı ise kalkınma için kullanılacak.
Avrupa Birliği üyesi devletlerin İçişleri Bakanları göçmen politikası gündemiyle toplandı. Oturumda yirmi iki bin yeni göçmenin birlik üyesi devletler tarafından kabul edilmesi kararı alındı. Göçmen kabulünde başı çeken ülke Norveç oldu.
Avrupa Birliği yirmi iki bin göçmenin üye ülkeler tarafından kabul edilmesi kararı aldı. Karar Avrupa Birliği İçişleri Bakanları toplantısında alındı. Göçmen kabulünde başı çeken ülke Norveç oldu. Ayrıca İtalya ve Yunanistan'a iltica etmiş olan sığınmacıların farklı ülkelere paylaştırılması tartışıldı. kırk bini bulan sayıya rağmen üye devletler sadece otuz iki bin kişilik kontenjana vize verdi.